Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi tüketici dernekleri hakikaten e, son dönemde ülkenin, e, ülke insanının e, hayrına olan hizmetler yapıyorlar. Çünkü e, bu ülkede yıllarca tüketimden kaynaklanan çok ciddi sıkıntılar vardı. Sizlerle birlikte bu sıkıntılar bir ölçüde olsun e, hem karşılığını buluyor hem de bir taraftan tüketiciyi e, mağdur etmemek üzerine bir sistem kendini beraberinden oluşturuyor. Bu açıdan e, biz tabii sizin gibi tüketici derneklerinin bu ülkede, bu ülkeye yaptığı ciddi katkılar olduğunu ifade ediyoruz. Türkiye'de tüketici dediğiniz hakikaten toplumun bütün kesimleri. Sadece bir kesimi değil, bütün kesimler. Bir mağduriyet söz konusu olduğu zaman bütün kesimler aynı mağduriyetin bir parçası oluyor. Bir de tabii bugüne kadar Bursa'da yürüttüğünüz bu çalışmalarla ilgili sadece bireysel tüketim sıkıntıları ile ilgili değil, genel meselelerle ilgili de toplumun hayrına yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, Türkiye'nin kalkınması, yarının daha büyük, e, daha gelişmiş Türkiye e, tüketici memnuniyetiyle e, oluşacak e, bir Türkiye olacak. Dolayısıyla tüketici memnuniyetinin e, sadece e, kullandığımız ürünlerde değil, biz Türkiye'de siyasette de aynı sürecin başlaması gerektiğine inanıyoruz. E, sonuçta siyaset de tıpkı toplumun aldığı bir meta gibi bir umudunu alıyor insanların e, ve bu umudun karşılığında e, ya yerine getiriyor ya da maalesef yerine getiremiyor. E, onun için siyasetin de e, tüketici derneklerinin siyasetin bu haline de müdahil olmasını arzu ediyoruz bundan sonraki süreçte. E, çünkü söz veriyorsunuz ve sözünüzde durmuyorsunuz. E, bununla ilgili yasal süreçlerin de Türkiye'de başlaması lazım. Siyasetçiler e, her istediğini söyleyememesi, her istediğini yapamaması, her istediği vaatte bulunamaması lazım. E, ve bulunduğu zaman da bunun hesabını vermesi lazım. Böyle bir sürecin de Türkiye'de başlamasını gerektiğini düşünüyoruz bir e, siyasi hareket olarak. E, bu konuda da e, bugüne kadarki bu gayretlerinizin bu, bundan sonra bu alanda da e, daha ses getirir olmasını arzu ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Tabii biz bu ziyarette biliyorsunuz sizin de tepki verdiğiniz bu son zamlarla ilgili bir imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyası ile ilgili e, burada çok ciddi bir şekilde toplumumuzun tepkisini gördük. Yani biz bir saat içinde binlerce imzayı Fomara Meydanı'nda, kent meydanında insanlar attılar. E, bu ziyaretlerde sizlerden de bu zamların geri alınmasına dönük e, imza talebiyle bu ziyaretlerimizi yapıyoruz. Çünkü bu aslında belki de çok hayal gibi bir şey geliyor Türkiye'de e, insanlara bugün zamların geri alınması. E, ama bu dünyada bunun örnekleri var. Toplum doğru tepkiyi, doğru demokratik tepkiyi verdiği zaman işte en son Endonezya'da yaşanan bir e, böyle bir zamdan sonra ortaya çıkan tablo ve geri alınması. Türkiye'nin de, de bunun bir başlangıç olmasını arzu ediyoruz. Onun için e, bir e, sizin de bu anlamda bir imzanızla bunları inşallah biz Başbakanlığa da göndereceğiz. Bununla ilgili sizin de bir imzanızı.